Murat Özyer e, ilginç bir ilk beş seçimiyle Gerald Fitch'in yerine Tolga Tekinalp'le oyuna başlamayı tercih etti. Tolga Tekinalp e, aslında genelde pot altı oyuncusu ama bugün üç numara pozisyonunda görev yapacak.
İkinci bir tekrarı yine tribünlerden, Karşıyakalı tribünlerden İstiklal Marşımızın e, oldukça coşkulu e, olduğu maç öncesi Kaan. Sanırım bütün mücadele yine bu coşkuyla devam edecek. E, senin sözün yarım kalmıştı.
E, Tolga Tekinalp'in ilk beşte başlama tercihi o hayli ilginç aslında. Tolga uzun süredir genelde pota altında oynayan dört numara